I'll be in travels. I'll be in travels. I'll be on travels. I'll be on travels.
Değilim ve bugün daha fazla yemek yiyeceğim. Çatlayana kadar yemek yiyeceğim. Bir sürü şey yiyeceğim. Bir sürü sokak lezzeti yiyeceğim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, ciddi manada gerçekten hani sokak lezzeti kavramını tam anlamıyla sindiren mi diyeyim artık, tam anlamıyla hak eden e, bir birkaç tane sokak yemeği deneyeceğiz. Kumpir deneyeceğiz, waffle deneyeceğiz. Bir de hiç denemedim gerçekten. Adana'da da denemedim. Gittim daha önce. Burada da denemedim. Muzlu süt. Hiç denemedim. Hiç denemedim. Yani garip ama Adana'nın muzlu sütü meşhurmuş. Burada da Adana'daki muzlu sütçünün, meşhur muzlu sütçünün bir şubesi var. Gidelim bakalım, deneyelim yani niye bu kadar meşhur? Neden? Sebebi neydi ki? Hadi gidelim. Evet. Kazım büfe mi? Kazım büfe mi? Kazım büfe mi?
Kazım.
Kazım büfe mi? Yoksa Kazım büfe mi?
Burası.
Evet, yüz elli T L.
Kaç lira?
yüz elli T L.
Bir tane muz.
Evet. <laughs> Bakacağız.
Bakacağız.
Geliyor, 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 geliyor. Teşekkür ederim. Ve bebeğiyle beraber geliyormuş böyle. Arkadaşlar muzlu süt kokuyor. Normal bildiğiniz muzlu süt kokuyor yani. Umarım farklıdır. <laughs> Hani yüz elli lira para verdik. <laughs> İnşallah farklıdır. Hmm.
Çok soğuk. Yani lezzetli ama abartılmış diye düşünüyorum. Ne biliyor musun farkı? Muzlu süt de slushy mi ne var ya, buzlu, hani buzla yapılan bir içecek. Hani böyle buzunu böyle biraz eritirsin içersin. Ondan yani içinde o minik minik buz şeylerini dişimle böyle şey yapabiliyorum. Götürmüş yani bu bir aslında milkshake gibi.
Yüksek.
Dondurma değil de buz işte yani. Buzla yapılmış. İçinde net olarak buz var bunun. Güzel mi? Güzel. Hafif mi? Hafif. Serinletiyor mu? Çok güzel serinletiyor. Ama yüz elli lira. <laughs> Değmez yani. Değmez. Aynen. Hani kırk lira daha koyarım. Karadeniz döneri yerim gidip. Orada çok fazla şey yapmak istemedim de. Yani ben gerçekten o kadar çok videosunu izledim ki. Hani YouTube'da o kadar herkes denemiş böyle <gasps> inanmıyorum falan demişti ki. Böyle bir şey beklemiyordum. Yani bu kadar basit, çok daha lezzetli bir şey olacağını sanıyordum. Şöyle bir şey var. Belki de Adana'daki belki de Adana'daki gerçekten hani o abarttıkları gibidir. Bu bildiğimiz muzlu buzlu süt. Salepli süt gibi. Bunu evde yaparım bu arada ben. Şöyle iki tane verdiler. Gerçekten büyük. Mesela bir tanesi gelse garip. Ama yanında bu da geldi bedava.
Bedava değil.
Beleş.
<laughs> Bedava değil oğlum.
Bir tek o gelseydi de tamam diyecektik sonuçta yani. Sürpriz oldu bu. Makarnacı bak. Numa numa.
Parmesan tekerine hiç makarna yedin mi?
Parmesan yerine makarna kullanmıyorum abla.
Neden? Düzlük acısı.
Ben şey, hijyen açısından kullanmıyorum. Yani tüm, tüm Kadıköy'ü kürlediler. Tüm.
Tereyağı kaşar oluyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Tabağı biraz sos. Tabağı sos.
Ah, püre oldu şimdi.
Evet, aynen sosis olsun.
Başka ne atalım?
Ee, şu önünüzdeki salatadan olur.
Tamam.
Mısır olsun.
Evet.
Ee, kısır da olabilir birazcık. Yeterli bence kısırdan sonra, değil mi?
Ketçap, mayonez.
Olsun.
Soslardan bir şey atalım mı? Güzel olur.
Yok hayır, teşekkürler. Hayda. Ay maşallah. <laughs> Çok teşekkür ederiz. <laughs> Çok sağ olun. Şöyle koy koyabilirsen abi, sağ olasın.
Tamam, özür dilerim. Tamam. O da ver insan.
Burada böyle yaklaşık yirmi yirmi beş tane sadece kumpir satan mekan var. Siz oradan geçerken hepsi sana sesleniyor. Ablacığım, abicim gel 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 falan diye. Öncesinde o gördüğünüz her bir dükkanda işte böyle atıyorum Fenerbahçeli bir dükkan vardı. Fenerbahçe atkısı falan işte Beşiktaşlı, Galatasaraylı, Trabzonsporlu böyle dükkanlar vardı. E şimdi hepsini tek tip yapmışlar. Bu arada o kadar ağır ki şuna bak. Biraz torpilli yaptılar gibime geldi bana. Değil mi? Yani. Yani muzlu süt fiyatına arkadaşlar <laughs> şakasız. Şimdi bunu yiyeceğiz de bunu, <laughs> bunu var ya üç kişi yersin.
Ben tek yerim onu bu arada.
Bak tek tek yiyemezsin bunu, bak tek yiyemezsin.
Tek yerim bunu.
O kadar şey yedik. Bak.
Bak her yerde kumpirci var.
Her yerde kumpirci. Bu arada şu anda Ortaköy'deyiz.
Pardon, kumpiri nereden aldınız? Hep kapalı da.
Şurada full kumpirciler var. Oradan alabilirsiniz. Dümdüz gidin.
He, Ceren şu taraftayım. Sağ ol.
Rica ederim. Ne, ne demek, rica ederim.
Teşekkürler.
Kedicik.
Burası Ortaköy Camii.
Oh. Bir buçuk kilo, yemin ederim bir buçuk kilo bak. Uf, bak. Bak. Gerçekten bak, yemin ederim kas. Biraz sağ kol çalışalım şimdi. Sadece tek kol çalışmayalım. <laughs> Sıkıntı olmasın. Arkadaşlar içine gördüğünüz her şeyi koydu. Bayağı bir torpilli davrandı. Bunu kabul ediyoruz. Teşekkürler. Yani kabul etmemek gerçekten yazık olur. Ama yine de yani torpilli davranmasa bile gerçekten doyurucu bir şey. Bir kere haşlanmış, yani haşlanmış değil, közde patates var yani. Fırınlanmış patates. Full karbonhidrat, tereyağı, kaşar, işte kısır, sosis. Ne isterseniz koydurabiliyorsunuz. Şöyle biraz patatesinden alacağım.
Bayağı torpilli bu arada.
Bayağı torpilli, evet. Kısırdan aldım. Kısır, patates, sosis.
Ben bunu var ya üç gün yerim. Gerçekten üç gün yenir. Çok ağır. Şaka yapıyorum sanıyorum. Bir tut. Şunu bir tek eline bir tut benim için ya. Bir tart bir elinde.
Bu bir buçuk kilodan da ağır.
Bir buçuk kilodan ağır yemin ederim ya.
Vallahi ağır.
İki kilosu var harbiden.
beş kilosu var rahat.
Yiyorum.
Ye. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu beş kilodan ağır.
Abart.
Gerçekten beş kilodan ağır.
Limon kadar var mı?
Var.
Ne beş, iki kilo ama bir buçuk iki kilo vallahi var. Güzel. Yenir omega beş. Alttan bak patatesinden patatesinden aldım. Gel bak.
Diyorum ki.
Arkadaşlar başka bir gün yesek waffle'da affeder misiniz? Bu kadar şey yiyeceğiz şimdi. Günah. Ziyan olmasın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz bile bana destek olmak için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen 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 unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.